Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Çok uzun zaman oldu araba testi videosu çekmeyeli. Ama bu sefer yanımda çok enteresan bir araba var. Ve karşınızda Tesla Model 3. Dual motora sahip Model 3 yanımızda. Şöyle görmüş olduğunuz gibi kartla beraber giriş yapacağız. Çok fazla zamanım yok, o yüzden hızlı bir şekilde sizlere test edeceğim. Model 3 bildiğiniz gibi yenilendi. Yeni farları var. Oldukça güzel gözüküyor. Tasarım olarak biraz değişmiş olabilir. Fakat platform olarak aynı diyebiliyorum. Bu yani elimizde olan 4 çeker dual motor modeli, 630 kilometre menzili olan model. Bunun bir de arkadan itişlisi var, o 700 kilometre menzil veriyor. Türkiye'de sanırsam bu aracı test eden daha olmadı videosunu yapan ilk ben yapıyor olabilirim. Aracı yandan baktığımızda Bridgestone'un 18'lik jantlarını, 18'lik lastiklerini kullandığını görüyorum. Aerodinamik jantlara sahip. Kartla şu şekilde aracı kilitleyip açabiliyorsunuz. Burada kameralar. Zaten klasik Tesla'dan alışık olduğumuz şeyler. Çok uzun zamandır da video çekmiyorum. Kusuruma bakmayın, biraz acele oluyor. Şu şekilde açıyorum. Çok güzel. Şurada kamera detayları, aynalar çok şık gerçekten. Bu kapıyı da böyle açıp içeriye giriyoruz. İçerideki değişikliklerden bahsedecek olursam sizlere. İçeride şu an şöyle görmüş olduğunuz gibi yeni direksiyon. Biraz değişmiş olan ekran. İçeriye bindiğimde görmüş olduğunuz gibi hiçbir şekilde artık vites seçicisi yok. Buradan frene bastığım an araba şu an gitmeye hazır. Buraya ortaya dokunduğumda tekrardan boşa alıyor. Ayağımı frenden çektiğimde gitmiş oluyoruz. Bu kadar basit. Aslında hiçbir şekilde kafanızı yoracağınız bir şey yok. Tabii biraz garip. Hiç bilmeyene çok garip gelecektir. Malzeme kalitesi Model 3'te gerçekten yükselmiş. Burada deri detayları görmeye başladık. Burada geri dönüşümlü bir malzeme kullanılmış. Hava menfezleri burada. Burada komple baştan sona kapıları da gelip geçen bir ambiyans aydınlatması var. Kapıların içi alkantara, direksiyon deri, koltuklarımız suni deri fakat ısıtma ve soğutma ikisi de bulunuyor. Kapı içlerine baktığımda güzel büyüklükte ve içleri halı kaplı. Yani Tesla'da önceden sanırsam bu yoktu, emin değilim fakat iki tane telefon şarj ünitesi, kocaman büyük bir eşya gözü, iki tane bardaklık, böyle ikisi de kapanabiliyor. Burada bir eşya gözümüz daha var. Şöyle kolumun yarısı giriyor neredeyse. Ön bölüm böyle, sinyallerimiz çok garip. Şöyle sinyal veriyoruz. Direksiyon üzerinden aynı Ferrari'de olduğu gibi yapmışlar biraz. Çok garip geliyor. Yani silecek falan her şeyi buradan yapıyoruz. Zaten direksiyon ayarı Model 3'te eskiden olduğu gibi yine ekran üzerinden yapılıyor. Ön bölüm böyle. Bunlar şöyle göstereyim size. Hatta detay da çekerim. Bunlar böyle kağıt gibi katlanan. Şöyle hatta şuradan daha yakın göstereyim size. Şöyle katlanıyor ve güzel bir led var.
Ya hep geri dönüşüm malzemeleri kullanılmış. Kocaman cam tavanımız var tabii ki. Biraz tavanda biraz malzeme kalitesi, şu direkler falan düşük geldi bana ama cam tavanlar oldukça güzel ve çok güzel kendi kendine kararıyorlar. Ambiyans aydınlatmasını çok beğendim. Şu an beyaz yanıyor. Pek açık havada gözükmüyor. Ama ben genel anlamda Tesla'nın bu yeni Model 3'ünün iç dizaynını oldukça fazla beğendim. Yani koltuklar falan bayağı yumuşun. Şöyle bir bakın. Yumuşacık, çok rahat koltuklar. Zaten klasik Amerikanlar. Bir arka koltuğa hemen geçip bakalım arka mesafe nasıl. Şu an oturuş pozisyonu bana göre ayarlı. Evet, arkaya geldiğimde arkası oldukça iyi bir diz mesafesi var. Baş mesafesi de çok iyi. Kapılar güzel. Güzel bir şekilde açılıp kapanıyor. Şöyle bakayım. Tam 90 derece değil ama yani büyük bir açısı var yine de. Diz mesafem iyi fakat piller aşağıda olduğundan gördüğünüz gibi böyle dizlerim, yani yer biraz yüksekte, o yüzden dizlerim böyle biraz yüksek kalıyor. Uzun mesafede nasıl bir tepki verebiliriz buna bilmiyorum. Burada eşya gözleri var. Güzel yaylı, böyle sağlam gözüküyor. Buradaki en büyük farklılıklardan birisi de tabii ki görmüş olduğunuz bu klima ünitelerinin şu an şöyle olduğu gibi bu ekranlı olması. Buradan basıp kapatabiliyorum. Aynı zamanda burada gördüğünüz gibi YouTube, ne bileyim Netflix, Twitch ve ona benzer bir sürü multimedya sistemlerini çalıştırabiliyoruz. Şöyle sesi kısalım. Kendi kendine çalıştı. Hava derecesini gösteriyor, saati gösteriyor. Ya bu ekran burası için mükemmel olmuş. Tamam küçük, biraz uzak ama bir düşündüğünüzde burada yolculuk yaparken en azından şöyle bir opsiyonunuzun olması bence çok iyi bir detay olmuş. Eski Model 3'te yok. Ne yazık ki yok. Yani aslında bu çok güzel bir detay olmuş. Yani Model 3'ün aslında en büyük değişikliklerinden birisi bu olmuş diyebilirim. Bu ve direksiyon olmuş diyebilirim. Onun dışında bagajı da geleceğim şimdi. 682 litre bagajımız var. Gayet yeterli büyük bir bagajı var. Arka mekandan böyleydi. Bu açılıyor. İki tane de bardaklık çıkıyor buradan gördüğünüz gibi. Pek sağlam ve kaliteli durmuyor ama kolunuzu dayadığınızda gayet yeterli gidebileceğiniz bir mesafe size eşlik edecektir diye düşünüyorum. Isofix'lerimiz var. Isofix'ler direkt olarak bağlantılı. Hiçbir fermuar ya da kapak yok. Direkt sokuyorsunuz. Bazen çizebilir ama yani bunlar suni deri bu arada. Tesla'da suni deri kullanıyor koltuklarda. Çok kolay temizlendiğini duydum. Hiç kendim tecrübe etmedim. O yüzden size net bir bilgi veremeyeceğim. Dediğim gibi burası mükemmel gözüküyor. Şu ekran olayı bitirmiş. Şimdi bir bagaj hacmine bakalım.
Bagajımız tabii elektrikli açılıyor. Bazı Tesla Model 3'lerde elektrikli açılmıyor bagaj kapakları. Çok saçma geliyor elektrikli bir arabada elektrikli olmaması. Söylediğim gibi size 682 litre bir bagajı sahip. Yükleme eşiği biraz küçük. Yani buna hak veriyorum. Ama bayağı derin, uzun. Şöyle burada da şarj kablolarınızı saklayabileceğiniz bir alan bulunuyor. Kenarlarda büyük boşluklar var ve bir de bildiğiniz gibi Tesla'nın önde de bir bagajı var. Onu hemen açıyorum sizler için. Evet, bunu açmam için arabanın ekranından yapmam gerekiyor, dokunmam gerekiyor. Direkt açıldı zaten. Şöyle gördüğünüz gibi plastik kaplı. Ama burada zaten herhangi bir kalite gerektirecek bir durum yok. Kapalı olması ve bagaj olması bile güzel. Burada şarj kablolarını falan koymuşlar. Gayet güzel, kullanışlı bence. Çeki demiri de var burada. İşte silecek suyu buradan dolduruyorsunuz. Zaten tek doldurabildiğiniz şey arabaya bu. Burada bir yalıtım yok. Gerek de yok bence. Sonra bunu bu şekilde kapatıyoruz. Ve Model 3'ün sürüşüne geçelim bence artık. Evet, yanımda eşim Enay da var. Şimdi sürüşe çıkıyoruz. Biz arabayı şey moda ayarladık. Tek pedallı sürüş modunu ayarladım şu an. Buna alışmaya çalışıyorum. Yani biz de belki bir elektrikli araba almayı düşünürsek şu an görmüş olduğunuz gibi gaza bastığımda <laughs> ve ayağım şu an gazdan çektim. Çok çabuk bir şekilde duruyoruz yani. Hani tek pedal kullanım için gayet güzel. Dediğim gibi sürüş pozisyonu olarak bence çok rahat. Ön tasarım, yani ön kokpit bayağı bir aşağıda. Biraz garip geliyor. Cam çok uzak böyle bir şey ama içerisi o kadar ferah ki. Yani bu bizim ilk defa elektrikli araba deneyimimiz bu arada. Ve şu sinyale alışmak gerçekten çok zor. Sinyale de bastığımda şurada kameradan, aynaların altındaki kameralardan görüntüleri veriyor. Kör noktayı görebilmeniz açısından iyi bir detay. Şimdi bakın normal 35'le gidiyorum. Ayağımı gazdan çektim. Önümde araç var. Evet, dur, neredeyse durdum. Daha araca yaklaşmadım bile. Hatta şu an biraz gaza basıp yaklaşıyorum. Ve şu an durdu. Hiçbir şekilde frene basmıyorum şu an. Tamamen durdu. Bildiğin 0 kilometre. Şu an hiçbir şekilde şu an ayağım frende veya gazda değil. Kendi kendine yapıyor bunu. Bu rejeneratif <laughs> geri dönüşüm için çok iyi bir detay. Elektrikli arabalarda olması gereken. Sen beğendin mi Enay arabayı?
Evet, değişik özellikleri var ve çok iyi bence.
Aynen. Ya ekranı aynen.
Hoşuma gitti.
Ekranı çok kurcalama vaktimiz olmadı. Dediğim gibi çok kısa bir süremiz var. O yüzden bu çekimi böyle apar topar yaptık. Yani gerekli detayları zaten verdik. Bu arada bu yeni Model 3'teki yeni iyileştirmelerden bir tanesini söylemem gerekirse o da Görmüş olduğunuz bu detay çekerim unutmazsam. Çift cam var burada ve yalıtım gerçekten diğer Model 3'e göre iyileştirildiği söyleniyor. Ben daha önce diğer Model 3'ü hiç kullanmadım. Fakat yalıtım olarak şöyle kapattığım zaman bayağı bir bu arada karşıda ışık yeşil yandığında bana sesli uyarı veriyor. Tınk yaptı demin işte. Yani yeşil yandı gidebilirsin diye.
Çok iyi bence.
Aynen, kör nokta içinde şu hoparlörlerin içerisinde küçücük bir kırmızı nokta yanıyor. Kör noktada araba veya herhangi bir şey olduğunda buradan haber veriyor.
Direkt haber veriyor.
İşte hız uyarıları falan da zaten bu sistemler Tesla'da çok iyi. Yani bana göre bir elektrikli araba süreceksiniz, elektrikli araba deneyimi yaşayacaksanız bence bu işin top noktası şu an hala Tesla. Ondan sonrası artık şeydir diye düşünüyorum. Diğer araçlar. Şu an BMW de çok iyi. Fakat Tesla'da araba değil de başka bir şey sürüyormuşsunuz hissiyatı var. İşte direksiyon ayarı ekrandan yapılıyor. Demin ilk yaptığımda enayi bayağı bir şaşırdı. Aynen her şey.
Her şey ekran.
Bu arada otopilot var. Ben daha kullanmadım. Bu araçta nasıl aktif edeceğimi de bilmiyorum açıkçası. Galiba şuna basmam gerekiyor. Evet, şu an kademeyi 2'ye ayarladım. Evet, şu an hızını da ayarlıyorum. Şu an araç kendisi sürüyor benim anladığım kadarıyla. Fakat şerit takip etmedi. Ya önceki Tesla'da buradan iki kere tuş vites seçiciyi aşağı ittiğinizde aktif olduğunu biliyordum. Fakat bunda şu an durup bakmam lazım. Söylediğim gibi çok fazla zamanımız da olmadığı için buna da ne yazık ki bakamıyorum ama otopilot bu araçta var. Şu an kullanmış olduğumuz araçta. Şöyle önümüzde bir kamyon gidiyor. Tır gidiyor ve onu şöyle fren basışını bile gösteriyor. Ya fren basışını bırakın, sinyalini bile gösteriyor yani. Şu an sinyal verdi. Bakın sinyal yanıyor orada. Şuradan navigasyon sistemimiz burada. Ya zaten navigasyonu Tesla'nın inanılmaz güzel. İçeride bir kamerası var şurada. Şöyle detay olarak gösterebilirsin. Bu kamerada içeriği çekmenizi sağlıyor. Çocuğunuz falan varsa veya köpeğinizi yalnız bıraktığınızda kayıt yapmanızı sağlıyor. Şöyle gördüğünüz gibi yayalar var. Şu an yaya yol vereceğim ve onu bile görebiliyoruz. Gerçekten sessiz ilerliyoruz bu arada. Kendi sesimi, o kadar çok kendi sesimi duyuyorum ki şok oldum. Genel olarak bizim deneyimlerimiz bu şekilde. Söylediğim gibi yani şu an ne kadar menzil gösterdiğini biliyorum fakat %60 batarya ile bayağı bir yol gideceğimizi düşünüyorum. Toplam menzili bu aracın 630 kilometre. Şehir içerisinde bunu gerçekten rahatlıkla tutabilirsiniz. Şehir dışında bana soracak olursanız gerçekçi 500 kilometredir veya 480-90 kilometre civarındadır. Fakat bence bu da gayet yeterli. Hızlı şarjı destekliyor bu arada. Çok uzun zaman oldu böyle bir test videosu çekmeyeli. Ben de biraz arabayı deneyimlemek istiyorum. Çünkü belki kısmet olursa da bir elektrikli araba alırsam diye biraz deneyimim olsun istiyorum açıkçası. Sizlere de bunu paylaşmak istedim. Silecek buradan, onu bile buradan ayarlıyorsunuz. Değişik Güzel bir araç aslında baktığınızda. Türkiye'de yeni Model 3'ü tanıtan var mı bilmiyorum. Ben sadece bizim şu an şok oluşumuzu, bizim şu garipseyişimizi paylaşmak istedim. Alcantara bu arada kapı içleri çok kaliteli ya. Ben Alcantara'ya çok severim. Şu an şu deriler ve Alcantara gerçekten mükemmel olmuş. Yani bunu alacak param belki olmayabilir şu an ama bir alt modelini aldığımda şu kalite onda yoksa eğer ki biraz üzülürüm açıkçası. Ha bu arada videonun şeyine gelmeden, sonuna gelmeden şunu yapmazsam <laughs> olmazdı. <laughs> Evet, 100 saniyesinde 100 yapıyoruz. Bu şu an bulunduğum aracın 0-100'ü sanırsam 5 küsür saniyeydi. Onu sizler için yazacağım. Şu an emin değilim.
Ama çok garip, hiç ses yok.
Kusura bakmayın. Aynen şöyle bastığınızda, şunu yaptığınızda yani
Hayır yapma. <laughs> Öleceğim burada.
elektrikli araçların zaten şeyi bu. Şöyle yol boşaldı.
Vallahi çok kötü.
Evet, roller coaster'da gibi şu an 120, 130 ve aynen ya ben bile sürerken garipsiyorum, böyle kulaklarım şu kafamın arkası çekiliyor.
Ah, şu an midem bulanıyor. Ama çok eğlenceli. Ya ses yok ya, o çok garip.
Aynen aynen. Neyse bu video böyleydi. Umarım anlatabilmişimdir. Yani çok daha fazla detay var anlatılması gereken ama ne yazık ki yani çok özür dileyerek söylüyorum bunu. Bunu daha ben de yeni keşfediyorum. O yüzden bu ilk deneyim videosu olsun. İleride bir gün kısmet olursa sizler için detaylı bir video çekmeye çalışacağım. Bu videomuzdan böyleydi. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın efendim. Hoşça kalın. Tabii bir 0-100 yapmadan da olmazdı Tesla ile, değil mi? Hadi başlayalım. Woohoo! 100 120, 130 uçuyoruz valla. Çok stabil gidiyor. <laughs> Mide bulantısı yaratıyor resmen. Çok iyi.